Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir süre ara vermiştik topik videolarımıza çünkü kanalda işlediğim videolarla da paralel gitmek istiyorum. Şimdi yine devam ediyoruz. Biliyorsunuz ben topik videolarını çekerken örneğin 27. sınavdaki bütün soruları arda arda çözmüyorum. Soru tiplerine göre çözüyorum. Şimdi birinci soru tipini, yani okuma kısmı ile ilgili birinci soru tipini bütün yayınlanmış sınavlarda ele alarak çözdüm. Şimdi artık tekrar sırayla bütün sınavlarda ikinci soru tipini çözeceğim. Şimdi bakalım bu videoda hangi soru tipini önce ele alacağız, ona bakacağız. Ancak bir yine kapağımızı inceleyelim. Hangogo'nun yok şihom nasıl okunduğunu, buradaki ses olayını falan zaten ilk yüklediğim topik videosunu anlatmıştım. Sırayla izlemenizi tavsiye ediyorum. Buradaki bütün açıklamaları çünkü veriyorum. Burada da yine Pyohyon ifade, ohi, mit, munbob, sıgi yani kelime ve gramer, ayrıca yazma ile ilgili ifade becerinizi ölçen bir sınav. Bakalım. Şimdi 3 ve 5. sorular arasındaki soruları inceleyeceğiz bu videoda ve bu videonun devamında. Okuyalım. Pogiwa kachi michulchin pubungwa pandetenin tısıl kajin gosul koruşipşiyo. Şimdi bu videoda buraya baktığınızda bir de ne diyor? Kak samco. Buraya baktığınızda bildiğiniz kısımları işaretliyorum. Bunları biliyorsunuz. Neden, nereden biliyorsunuz? Önceki topik videolarında detaylı açıkladım zaten. Şimdi bilmediğiniz kısımlara gelelim. Arkadaşlar burada mitçul diyor ya. Bakın mitçul alt çizgi, altını çizmek, vurgulama, alt çizme gibi bir anlama geliyor. Yani şuradan bahsediyor. Tamam mı? Mitçural çida ise altını çizmek demek. Altını çizmek, vurgulamak gibi düşünebilirsiniz. O zaman mitçul alt çizgi ise mitçul çida altını çizmek demek. Peki şuradaki şu mitçul çi sonunda n sesi var. Bu ne? Size öğrettiğim o sıfat fiil ekleri vardı ya. Geçmiş zamanda çekim yapmak için ne kullanıyorduk? N sesini. O zaman mitçul çin yani altı çizilmiş olan. Okey? Bu anlama geliyor. Devam edelim. Pubun. Pubun da arkadaşlar parça kısım demek. Hani çiçek var diyelim. Şöyle bir biz nasıl çiziyoruz çiçeği? Örneğin bunun kök bölümlerini söyleriz. Yaprak, taç yaprak. İşte buradaki şeyin adını unuttum. Kök gibi. Bunların hepsine parça kısım deriz ya, o anlamda parça kısım. Pubun böyle parça kısım demek. Yani diyor altı çizilmiş olan parçayla la. Burada da pandete aslında pandeteda'dan geliyor. Bu bir fiil arkadaşlar. Bakın pande tek başına zıt demek.
반대되다 ise zıt olmak demek. Yani burada ne diyor? Altı çizilmiş olan kısımla zıt olan, burada yine bir şey var. Sıfat fiil eki. Dıt ise arkadaşlar anlam demek. Ne diyor? Bu da kacin arkadaşlar. Şu kacin yazayım buraya. Bu arkadaşlar bunu şimdilik sahip olmak gibi düşünün. Tamam mı? Kacida. Daha sonra bu fiili bir ara ele alacağız zaten derslerde bir yerde. Yani o zaman bakıyoruz ne diyor? Zıt anlamı olan, burada yine bakın var. Zıt anlama sahip olan şeyi seçiniz. Tamam mı? Anlaşılır olmuştur umarım sizin için. Tek tek bakın ekine köküne kadar anlattım. Peki bu videoyu şu an izleyip de bu ek köklerle ilgili kısmı anlamayan kişiler varsa eğer arkadaşlar ben bu n'nin gibi ekleri sıfat fiil ekleri yani 50 ile 60. ders arasında anlattım. Eğer hala oraya kadar gelmediyseniz demek ki bu video sizin için faydalı bir video değil, anlaşılır olmayacaktır. O yüzden lütfen rica ediyorum 60. derse hatta 60-65. Derse kadar bu kısmı izlemeyin. Çünkü boşu boşuna zaman kaybedersiniz. Bilerek izlediğinizde bu videodan gerçekten yüksek bir verim alacağınızı düşünüyorum. Rica ediyorum izlemeyin ama siz bilirsiniz. Hani izleyeceğim daha sonra tekrar izleyeceğim derseniz size bırakıyorum. Şimdi artık örneğimizi inceleyelim. Sorumuzu anladık. Soruda diyor ki örnekli şuradan bir lazerimi alayım. Bayağıdır kullanmıyorum. 보기와 같이 밑줄 친 부분과 반대되는 뜻을 가진 것을 고르십시오. Yani diyor ki örnekle birlikte altı çizilmiş olan kısımla zıt anlama sahip olan şeyi seçiniz. Bu kadar. Burada örneğimize bakalım. Bir diyalog verilmiş. 방에 있어요, 아니요, boşluk. Yani burada altı çizilmiş olan şeyi zıt anlamlısı olan şeyi boşluğa getireceksiniz. O zaman şıklara bakarsınız ama 있다 fiilinin aslında zıttı ne? 없다. O yüzden ben direkt şıklarda 없다'ya bakarım ama henüz o kadar hızlanmadıysanız şıkları inceleyelim. 아파요, hasta olmak. 없어요, yok olmak. Zaten cevap bu. 좋아요, iyi olmak. 넓어요, geniş olmak. Devam edelim. Yani cevap ne? 없어요. Okuyalım. 방에 있어요, 아니요, 없어요. Devam edelim. 수미 씨는 극장 밖에 있어요. 아니요, boşluk 에 있어요. Arkadaşlar şimdi Sumi tiyatronun dışında mıdır? 밖 kelimesi neydi? Dıştı. O zaman dışın zıttı ne? İç.
Bakalım. 옆, yan. 안, iç. 뒤, arka. 밑, alt. O zaman cevap ne olacak? 아니요, 안에 있어요. 수미 씨 tiyatronun dışında mıdır? Hayır, hayır, içindedir. Bu kadar. 시험이 어려워요. 아니요. Burada zor mudur diyor. Yani sınav, bu sınav demek. Sınav zor mudur? Hayır, kolaydır diyeceğiz. O zaman nasıl diyeceğiz? 쉬워요 diyeceğiz. Bakalım şıklara. 짧아요. 짧아요 kısa demek arkadaşlar. Burada gördüğünüz her şeyi size derslerimizde öğrettim. Öğrenmediğiniz bir şey yok. O yüzden tek tek bunların mastar hallerini de yazma ihtiyacı hissetmiyorum. 더워요 arkadaşlar ne sıcak. 작아요 ne küçük. 쉬워요 ise arkadaşlar kolay demek. O zaman ne yapacağız? 시험이 어려워요 아니요. 쉬워요. 언제 회의를 시작했어요? Bakın. 한 시간 전에요. 조금 후에 nokta nokta 거예요. Şimdi arkadaşlar ben şunu bir almak istiyorum. Neyse almadan şunları bir çizeyim. Bunlar bakın gelecek zaman eki olan ıl koyeyo'nun ılları. Ona göre değerlendirirsiniz. Şimdi ne zaman 회의 toplantı demek? Ne zaman toplantı başladı? 시작하다 başlamak demek biliyoruz. Bunu öğrendik. Ne zaman toplantı başladı? 한 시간 전에 yani bir saat önce. 조금 후에, 조금 biraz demekti. Biraz sonra ne olur? Biter. O zaman 시작하다 başlamaksa biz buraya bitmek getireceğiz. O zaman bakalım. 닫 neyin kökü olabilir? Kapatmak fiilinin. Burada kapatmakla ne alakası var? 닫을 değil. 신 neydi? Ayakkabı giymek falan 신다 fiili var ya o. 신다 olur mu? Hayır. Birazdan giyecek mi? Hayır. 끝나, 끝나 yani ne? 끝나다 bitmek demek. O zaman 끝날 거예요. Evet. Bu uygun cevap. 찾다 ise aramak, bulmak iki anlamda kullanılan bir fiildir. Buraya 찾을 거예요 desek olur mu? Birazdan arayacak. Olmaz. O zaman cevap bir 끝날 거예요 olacak. Bakalım cevaplarımıza. Gördüğünüz gibi bu niye çıkmadı? Umarım sizin için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.